Sayın Cumhurbaşkanım, size söylüyorum. Size danışmanlarınız söylemiyor herhalde. Erkekler mağdur durumda. Sizin iktidarınızda 6000 İstanbul Sözleşmesi ve o çıkıldı ama 6084 devam ediyor. Devam ettikten sonra da kadın erkek ayrıştı. Erkekler evlenmiyorlar. Evlenmedikleri için yuva kurulmuyor. Yuva kurulmadık için doğurganlık olmuyor. Doğurganlık olmadığı zaman da Türk ırkı bitiyor. Hem aile yılı dediniz ama aile yılında şeyler verdiniz ama onlar yeterli değil. Bu mağdur erkekler hapiste nafakayla yatan, işte baba otoritesi kalmadı. Hemen kadın ilk tartışmada KADES uygulamasına basıyor falan filan, eve polis yığılıyor. Nafaka durumu. Erkekler hapislerde çürüyor. Erkekler ikinci sınıfa düştü. Böylelikle de erkekler size oy vermeyecekler. O yüzden sizden ricam 6084 kaldırılarak erkekleri kanun önünde kadın erkek eşit olması, bu şekilde Türk geleneklerine uygun kanunlar yaparak kadınları da erkeklerimizi de korumamız gerekiyor. Bu şekilde sadece kadınları koruyarak erkekleri ötekileştirerek bir yere varamazsınız. Bu mağdur erkekler size oy vermeyecek, sizi iktidardan düşürecek, bilginize.